İkinci konumuz Navigation Bar. Navigation Bar'da standart bir uygulamada hep şunu görürsünüz. Bir yere tıklarsınız ve orada atıyorum ayarlar diye yukarıda yazar veya atıyorum profil yazar. Bu bizim işte navigation barımızdır. Navigation barı nasıl ekleriz? Yine Command, Shift ve L tuşlarına aynı anda bastığımız esnada navigation bar şeklinde geliyor. Bunu da buraya sürükleyip bıraktığımız esnada şöyle şuraya bıraktım ve gördüğünüz gibi burada title olarak geldi. Şu check edilen translucent seçeneğini anlatmak istiyorum. Eğer burada bir text field varsa ve bizim kaydırarak şu şekilde okuduğumuz bir içerik varsa bu navigation bar'ın blurlanması anlamına geliyor. Alttan geçen textlerin veya image'ların hafif bir saydamlıkla görünmesi anlamına geliyor. Onun dışında Prefers Large Titles diye bir seçenek var. Eğer bunu seçersek main'de, storyboard'da çizmeyecek fakat simülatörde bu title'ı büyük seçeneğiyle, yani Prefer Large Title seçeneğiyle gösterecek bizlere. Bar button item'ımızı navigation bar'ın sağ tarafına ve sol tarafına ekleyebilmekteyiz. Buna right bar button item, buna da left bar button item denilebilmekte. Burada system itemlarımızı mesela add, edit, done, cancel diye localize edilmiş şekilde görebilmekteyiz. Örneğin cancel benim eğer telefonum Türkçe ise iptal gibi bir şey olacak. Done tamam gibi bir şey olacak. X F Symbols'ın hazırlamış olduğu system image'larını da kullanabiliyoruz. Örneğin folder nokta circle nokta fill. Butonumuzu bir image olarak kullanabiliyoruz. Burada symbol scale'larını small, medium, large şeklinde ayarlayabiliyoruz. Render modumuzu multicolor olursa eğer burada seçeneğini ayarlayıp multicolor yapmak istersek veya paletin hangi renk olmasını istediğimizi buradan seçebiliyoruz. Aynı zamanda şunu da söyleyeyim. System şeklinde isimlendirilmiş olan, System Gray Color gibi isimlendirilmiş olan renkler telefonumuz gece modunda iken de düzgün bir şekilde çalışması için iki ayrı tonda oluşturulmuş öğelerdir. Yani system renklerini tercih ederseniz gündüz modu ve gece modunda, karanlık ve aydınlık modda ayrı renkler içerir bu öğeler. Bunu da belirtmiş olayım.